Merhabalar. Ders Çalışma Kampüsü'ne hoş geldiniz. Yepyeni kötü bir günle beraberiz. Biliyorsunuz ki balıklarımız hastalanmıştı. Bir tane beta balığı, bir de plati balığı. Short videosunu çekmiştim. Oradan izlemeyi unutmayın. Bugünlük bunun tedavisine başlayacağız. Zaten başlamıştım. Başlayalı 2 gün geçti. 2 günde bir temizlemek gerekiyormuş. Bakın kuyruklarında ve vücutlarında sarı sarı benekler var. Bunların hepsi birer parazit. Bu beta balığında gözükmesi lazım. Çok var bunda. Bunlar birer parazitmiş. Ben başladığım için şu an burada birazcık parazit olacak. Birazcık su ısıtacağım. Sıcak su koymak gerekiyormuş. Birazcık azaltayım ben suyunu. Arkadaşlar şimdi dip çekim yapacağım. Gördüğünüz gibi alet burada. Şurada bir tane şey var. Dur. Bunu sıkacağım şu mavi yerinden. Ardından buradaki su azalacak. Sonra da bitirecek. Burada videoyu çekemeyeceğim. Evet arkadaşlar, şu an suyun %60'ı ya da 70'ini azalttım. Niye falan su koydu diye sorarsanız karantinaya aldım. Çok bulaşıcı bir hastalıkmış. Şimdi sıcak su koyacağız ki parazitler çıksın. Evet arkadaşlar, şimdi sıcak suyu döküyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Hoppa. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi sıcak bir tane su koydum. Şu an bakteriler ufaktan balıklardan ayrılmaya başlayacak. O zaman şimdi şöyle bakın, sıcak bir su. Ilık da olmayacak, sıcak olacak ki bakteriler balıklardan çıksın bakın. Gördünüz mü? Beyaz beyaz noktalar var. Bakın sepet ufaktan çıkıyor. Şimdi buradaki gördüğünüz ilacı 6 tane damlatmamız gerek. Açayım şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilacı damlatacağım. Bakın. Hadi bismillah. 1 2 3 4 5 ne damlasın? 6. 6 damla damlattık. Bakın suyun rengi de mavileşmeye başladı. Umarım şifayı bulurlar. Dualarınızı bekliyorum. Yani. <laughs> İşte gördüğünüz gibi bir tane plati balığı bakın. Böyle yüzüyor. Bir tane beta balığı. Görüyor musun? Kafası mafası bembeyaz noktalarla dolu. Plati balığı belki iyileşir de beta balığı da umarım iyileşir yani. Çünkü bu balıklarımı çok seviyorum ve yeni aldım. Yani bizim evde oğlu balıkçıdan alırken ben bu hastalığı bilmiyordum inanın. Isı değişiminde oluyormuş. Balıklarınıza su koyarken dikkat edin, ısı değişimi olmasın. Yoksa bu parazitlerle çok uğraşırsınız. Ben de mecburen uğraşmak zorundayım arkadaşlar.
Yoksa bu ilacı da almak zorunda kalırsınız. Karantinaya sokmak zorunda da kalırsınız. Ve yani bunu filtre takmadığım için ben balıkları 2 günde bir temizlemeniz gerekiyor. Filtresi olsa da olmasa da. Çünkü parazitler çıkmış oluyor. Umarım şifayı bulurlar arkadaşlar. Sizin dualarınızı bekliyorum. İnşallah şifayı bulurlar. O zaman like attıysanız, abone olduysanız, yorum yaptıysanız hadi görüşürüz.